Hazreti İbrahim Aleyhisselam Azrail Aleyhisselam'la konuşuyor. Diyor ki, ey kardeşim Azrail, bana kafirlerin ve günahkarların canını alırken nasıl göründüğünü anlatır mısın diyor. Nasıl göründüğünü anlatır mısın? Azrail Aleyhisselam buyuruyor ki, dayanamazsın ya İbrahim diyor. Ya bir kere göreyim, merak ettim diyor. Yok dayanamazsın, dayanırım, dayanamazsın, dayanırım. Arada sohbet olunca böyle uzatmayayım. Peki diyor, kafir ve facirlerin ruhunu aldığı andaki görüntüsüyle İbrahim Aleyhisselam'a gözüküyor. İbrahim Aleyhisselam onu böyle görünce düşüp bayılıyor. Bir rivayete göre yedi saat, bir rivayete göre yedi gün komada kalıyor, baygın oluyor, bayılıyor. Ne kadar bayıldıysa bayıldı. Rivayet farklı. Ayıldıktan sonra diyor ki, vallahi diyor bir kimseye seni şöyle görmekten başka bir azap gerekmez. Nedir bu rahatımız bizim ya? Ölüm önümüzde. Öleceğimizi kim inkar edebilir? Kimse. En azılı firavunlar bile öldü gitti. Ölümü kimse inkar edemez. O yüzden ölümü unutmadan yaşayın, olur mu?